Evet, herkese esenlikler arkadaşlar. Bu akşam aslında Selahaddin Eyyubi'nin kaynaklarda anlatılmayan, yani Türkiye'deki yazılan Selahaddin Eyyubi'nin hakkında anlatılmayan bazı ufak yerlere değineceğiz. Konu ufak mıdır, büyük müdür, küçük müdür? Buna siz karar verirsiniz. Tabii ki ben karar veremem, onu söyleyeyim. Yalnız Selahaddin Eyyubi'nin hakkında anlatılmayan bazı gerçekler mevcut görünüyor kaynaklarda, özellikle Batı literatüründe. <clears throat> Selahaddin Eyyubi'nin hakkında en güzel belgeleri yine biz yabancı kaynaklardan alıyoruz. Hoş geldin bu arada Ayşe, Mehmet, Ercan, Ataman, Temel, hoş geldiniz. En güzel bilgileri yine biz yabancı kaynaklardan alıyoruz. Bunun nedeni gayet basit. Çünkü daha önce Selahaddin Eyyubi'nin babası falan orada bir aşiret derebeyiyken Batı Illıların orada bir devlet sistemi vardı, kaleleri vardı. O bölgeye hakimdiler, kontrol altında tutuyorlardı. Bundan dolayı da Selahaddin Eyyubi'nin hakkında en güzel bilgiyi verebilecek olan kaynaklar yine yabancı kaynaklar olacaktır. Hoş geldin Şule. <clears throat> Bu gerçekleri görmek zorundayız. Şimdi bizim elimizdeki verilerde, yani tarihsel verilerde şöyle bir bilgi var. Selahaddin Eyyubi Raymond'un kalesinde genç bir prensken, şimdi Selahaddin Eyyubi'nin Raymond'un kalesinde gençken bir prens olarak ne işi var? Türkçe yazılan kaynaklarda bu bilgi geçiyor mu? Bundan bahsediyor mu Türk kaynakları? Selahaddin Eyyubi'nin vaftiz edildiği geçiyor mu? Selahaddin Eyyubi Hristiyanlık dinine geçiyor. Yani Selahaddin Eyyubi bildiğimiz normal bir Müslüman değil. Ve büyük bir ihtimalle babası Eyüp de bir Hristiyan. Çünkü Türkmenler geldiğinde Yahudi idi. Yahudi. İçlerinde gök tanrıya inananlar olabilir. Devlet kademesi Yahudi. Yani Semitik denilen dine inanıyor. İçlerinde Hristiyanlar da var.
Bunların gelişi aşağı yukarı 6, 5, 4, 3. Yüzyıllar falan. Yani Hunluların arkasından bunlar bir anda meydana çıkıyorlar. Türkmenler. Belki de Hunlulardan sonra Hunlulara Türkmen dediler. O da mümkün. Ancak burada şunu çok net görüyoruz ki bu adamlar Yahudi. Ve Selahaddin Eyyubi de bir Yahudi. Henüz İslam'a geçmemişler görünüyor. Ve artı şunu sormak zorundayız. Kral ya da tabii kral demek daha doğru olur. <laughs> Kral Eyüp'ün oğlu Selahaddin Eyyubi Raymond'un yani Haçlı ordusunun kalesinde ne iş var gençken? Ve orada neden vaftiz ediliyor? Bu soruları kimse sormamış, kimse yazmamış. Ama Batı literatüründe bunlar geçiyor. Selahaddin Eyyubi Prenses Eleanor'u ayartıyor. Kocasından yani kraldan boşatmaya çalışıyor, boşandırmaya çalışıyor. Eleanor'la aralarında cinsel ilişki oluyor. İngiltere ile Fransa'nın savaşma sebebi oluyor bu. Açık söylemek gerekirse. Ataman, Facebook'ta bizim şey sayfamız var. Türk Bütün Adamların Birliği'dir sayfası var. Sen sağ ol, bir tane sayfa ayarlamışsın ama Türk Bütün Adamların Birliği'dir sayfası var Facebook'ta. Şimdi o bölümlere gidelim. O bölümlerden bakalım. Müsaadenizle. Buraya tamamını koymadım çünkü yarın akşam bizim Oğuz Ağa'nın bir aksilik olmazsa YouTube kanalında bunun sunumunu yapacağım için bu detayları buraya koymadım. Oğuz Han Türkiye'de yaşadığı için. Bundan dolayı da kendi kanalımda dile getiriyorum bunu.
Kaynakçasını verelim. Bu keşiften dolayı Antakya Prensi amcası Raymond ve hatta biraz da Türk Selahaddin Eyyubi tarafından teselli edildi. Bu da kralın evliliğinin sona ermesini istemesine ve elde etmesine yol açtı. Ve reddedilen prensesi Henry'nin yatağına attı. Genç Louis'in ya kıskançlıktan ya da hırstan dolayı Eleanor'un çeyizini oluşturan eyaletleri yeniden fethetmek için savaş ilan etti İngiltere. Burada Selahaddin Eyyubi Eleanor'u teselli ediyor. Burada kastettiği onunla cinsel münasebette bulunması. Cinsel münasebette. Aha. Bunlardan hiç kimse bahsetmiyor Türkiye'de. Niyeyse. Buraları geçelim. Buralar Selahaddin Eyyubi'nin kökeniyle ilgili. Bu eşsiz hikaye Menestrel ve de Reims hikayeleri arasında bulunan daha eski bir hikayenin yalnızca güçlendirilmiş yenilenmesidir. Ancak bu durumda bu Philip II'nin karısı değil, tam olarak Eleanor veya Eleanor adıyla adlandırdığı Louis VII'nin karısıdır. 19. yüzyıl Champenois hikaye anlatıcısına göre Louis karısıyla birlikte o zamanlar Suriye'de Hristiyanların sahip olduğu tek yer olan Sur'daydı ve orada kendine güvenmek dışında hiçbir şey yapmadı. Selahaddin savaşmaya cesaret edemedi. Kraliçe kocasını küçümser ve eğer ona kalbinden sert bir şekilde saldırmışsa Salih'in iyiliğinden, cesaretinden, sağduyusundan ve cömertliğinden söz eder. Onunla geçinmenin bir yolunu bulur ve adam onu götürmesi gereken bir kadırga gönderir. Bir gece altın ve gümüş dolu iki sandıkla bir arkadan aşağı inerken kızlardan biri uyuyan kralı bulmaya gider ve ona şöyle diyerek onu uyandırır. Efendim ne kötü. Karım kendisini Selahaddin'deki Escaloigine'ye giderken görüyor ve onu bekleyen limanda fırtına var. <clears throat> Tanrı aşkına efendim acele edin. Kral aceleyle giyinip limana iner. Bir adım ötede bulunan kraliçeyi mutfakta buldu ve elinden tutarak odasına götürdü. Sonra neden böyle bir plan yaptığını sordu. Allah adına dedi kraliçem, kötülüğünden dolayı. Çünkü sen çürük bir elmaya bile değmezsin. Ve Selahaddin hakkında söylenecek o kadar çok güzel şeyim var ki onu senden daha çok seviyorum. Kral onu alıkoydu ve Fransa'ya döndüğünde onu reddetmek ile yetindi. Ancak hikaye anlatıcısı çok mantıklı bir şekilde şunu söylüyor.
Öyleyse eğer büyük toprakların da kalsaydı ve ondan gelen zarara uğramasaydı onu duvarla örmek daha iyi olur. Eleanor'un kutsal topraklardaki davranışının aslında 7. Louis'ten boşanmasına yol açan temel nedenlerden biri olduğunu biliyoruz. Ama eğer günah işlediyse bunun o zamanlar çocuk olan Selahaddin Eyyubi ile kasıtlı bile olsa olmadı <coughs> özür dilerim. Olmadığı kesindir. Oysa kaynaklarda cinsel ilişkiye Selahaddin Eyyubi ile girdiği geçiyor. Eski kaynaklarda. Burada şeyi kurtarmaya çalışıyorlar. <clears throat> Efsanenin nasıl oluştuğunu gayet iyi görebiliyoruz. Gerçekte 7. Louis ve eşinin Haçlıların Küçük Asya'da uğradığı felaketin ardından Sur'a değil Antakya'ya yerleşmek için geldiklerini biliyoruz. Kocasının kral değil de keşiş olduğundan şikayet eden Eleanor bu ziyareti sırasında amcası olmasına rağmen özellikle Antakya Prensi Raymond ile son derece çapkındı. Bu arada biz buradan bir şeyi daha öğreniyoruz. Raymond Eleanor'un öz amcası. Yani babasının yarısı. <clears throat> Onu kocasına çok tercih ediyordu ve her zaman onunla kalma niyetini açıklamış gibi görünüyordu. Öyle ki kral onu gece bir gemiye kaçırıp Akkaya'ya diye devam ediyor. Değerli arkadaşlar. Şimdi burada çok ilginç. Bunlardan kimse bahsetmiyor. Kullanmak istediği anekdotu şiirin genel çerçevesine taşıdı. Burada Fransalı Philip ve İngiltereli Richard tarihte olduğu gibi Selahaddin Eyyubi'nin düşmanlarıydı. Ayrıca kraliçenin başarısızlıkla sonuçlanan kaçışının öyküsünü onun Fransa'da Selahaddin Eyyubi ile olan aşk ilişkisinin başlangıcına tanıklık eden ve tamamen kendi icadı olan Eleanor hakkındaki öyküden ödünç alarak aktardı. Bütün bunlar çok doğaldı. Daha da şaşırtıcı olan bugün bile ciddi tarihçilerin Eleanor'un genç bir Sarazen, Selahaddin adıyla vaftiz edilen bir Türk, Selahaddin adında bir soytarı ve benzeriyle olan aşk maceralarından bahsettiğini görmektedir. Eleştirinin tarihe tüm haklarıyla girmesi ne kadar zaman aldı? <clears throat> Biz buradan neyi görüyoruz? Sonuç itibariyle bütün tarihçiler diyor bu olayı bu şekilde anlatıyor. Ha bu diyor ki yanlış. Şimdi tarihi belgelerde Selahaddin geçiyorsa o Selahaddin'dir. Onu değiştiremez. Ama kurtarmaya çalışıyorlar. Neyi kurtarmaya çalışıyorlar? Yani bir Müslüman veya bir Türk. Oysa ki Selahaddin Eyyubi Müslüman değil. <clears throat> Hristiyan. Vaftiz edildi kaydı var. O halde bu durum nereye geliyor?
Bu durum nereye geliyor? Bunların derdi Selahaddin'in Hristiyan ya da Müslüman olması değil. Çünkü Selahaddin Eyyubi Hristiyan. Türk olması, Türk. <clears throat> Sorun Selahaddin Eyyubi'nin Türk olmasında. Şimdi anladınız mı? Yani ortadaki olayı değerli dostlar. Selahaddin Eyyubi bildiğimiz bir Hristiyan, vaftiz edilmiş. İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu kabul etmiş ve buna iman etmiş bir genç prens. Nerede? Raymond'un kalesinde. Haçlı ordularının kalesinde genç bir prens. Raymond'un karısı kim? Amcası dediğine göre kardeşinin kızı. Yani Raymond'un karısına Selahaddin Eyyubi cinsel münasebette bulunmuş. Hristiyan olduğu için, sarayda olduğu için çok rahat hareket etmiş Selahaddin Eyyubi. Ve bundan dolayı da İngiltere ile Fransa'nın arası açılmış. Hani diyorlar ya Türk Müslümandır. O zaman sen Selahaddin Eyyubi'yi Türk diyemezsin. Veya Selahaddin Eyyubi'ye Müslüman da diyemezsin. O mantıkta gidersen. Çünkü Selahaddin Eyyubi Müslüman değil. Selahaddin Eyyubi'nin sonradan Müslüman olduğunu kim söyledi? Selahaddin Eyyubi'nin İslam adına savaştığını kim söyledi? Nerede yazıyor Selahaddin Eyyubi'nin İslam adına savaştı? İslam dinini kullanabilir. Müslümanları da kullanabilir. Ancak İslam adına savaştığı nerede yazıyor? <clears throat> Çok basit bir soru. Şimdi anladınız mı dönen dolapları? Nerelere sansür uygulanıyor? Nasıl sansürler uygulanıyor ve örtbas ediliyor olaylar? İşte buralar ciddi konulardır. Buralardan yakaladığınız anda karşı tarafın verebileceği hiçbir cevap yok. Selahaddin Eyyubi Müslüman falan değil kardeşim. İslam dinini kullanmıştır. Kendisi ıstavroz çıkartan bir Hristiyandır. Stalin gibi kafirdir. Bu Müslümanların bir özelliği vardır. <clears throat> Özür dilerim. Kendilerine bir tarih yaratabilmek için sürekli önüne geleni Müslüman ilan ederler. Kaptan Kusto gibi. Ay'a çıkan adam gibi, Apollo gibi. İşte Selahaddin Eyyubi de o kurbanlardan bir tanesi. Selahaddin Eyyubi vaftiz edilmiş bir Hristiyandır. Bu kadar basit. Evet, kendinize iyi bakın. Esen kalın.